Merhabalar, yeni bir E ve E incelemeleriyle karşınızdayız. Bu seferki alışverişimizde kulaklık aldık. Hemen açıp bakalım. Evet, kulaklık için başka bir şey var mı? Kulaklık ilk izlenim, izlenimlerimizi söyleyecek olursak e, fena değil. Biraz keskin bir geometriye sahip bir yapı yapmışlar. Hani hoş, değişik tarz, değişik bir tarzı var. Malzeme kalitesi normal. E, fena değil. Fiyatı iki nokta sekiz dolar. iki nokta sekiz dolarlık bir kulaklık için gayet ideal. Yani buradan almaya kalksanız eminim çok daha pahalıya alırsınız. Hele ki zaten afilli tarzda bir görüntüsü varsa hemen onu sat yirmi beş otuz kırk gibi. Kulaklığın mikrofon, mikrofon da mevcut. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Normal standart üç buçuk milimetre giriş mevcut. Gördüğünüz gibi mikrofon olduğunu zaten buradan da anlayabiliriz. Evet, hemen deneyelim. Denemeden önce şunu da göstereyim. Yedek bir, daha doğrusu yedek iki tane sünger mevcut. İkisi siyah, ikisi kırmızı olarak yapmışlar. Gayet hoş. Bir tane klips mevcut. Hemen kulaklığımızı deneyelim. Bence gayet güzel. Fiyatına göre çok şahane bir sesi var. Tabii e, diğer orijinal kulaklıklar kadar iyi olmasını beklemiyorum ama yani iki nokta sekiz dolarlık bir kulaklığa göre gayet güzel bence. Fiyatı yani yaklaşık bir ay gibi bir sürede geldi. Swiss Post, İsviçre Post'la geldi. beş üzerinden beş alan bir ürün. Yaklaşık iki yüz adet satmış. Yorumlar hep olumlu. Mikrofonu da e, deneyelim diyeceğim ama mikrofonu nasıl deneyebilirim?
Hemen mikrofonu yok, işte mikrofon denemeyeceğim. Yani umarım çalışıyordur. Ee, aşağıdaki linkten ürünün sayfasına erişebilirsiniz. Ee, sayfamızı da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.